Abi Frankfurt Galatasaray.
Bu posta biraz geciktik biz. Bir beşimizi yedik temizinden.
Kötü bir puan alacağımızı
Aldık kanka. İnan aldık.
Galatasaray Liverpool.
<laughs> İyimser olmak isterdim tabii ama şu anda tek düşüncem Beşiktaşlılar kızmasınlar böyle bir şey yaşandı diye söylüyorum. Acaba aynı rezillikten bir turda bizim başımıza gelir mi diye.
3 puan alacağız.
Ya abim benim ya. Sen var ya yıkılmazsın yemin ediyorum. Senden çok güzel baba olur. Senden çok güzel koca olur. İnşallah bizde bu kadro bunu yapabilecek güç var. Bizim Galatasaray ismini değiştir. Kadro aynı kadro. Aldın adını Arsenal yaptın. Liverpool'dan puan alabilir mi? Bu kadro kalitesi var mı? Gerçekten de var. Karşına kim gelirse gelsin kondisyonda geride kaldığın Avrupa maçları 50'den sonra depar atamıyorsun. Adam 85'te 4 kişiyle kalenin dibine geliyor senin. Hızlı çıkma diye bir şey yok. Bizim hayatımıza hiçbir zaman öyle bir şey girmedi. Sadece ismini değiştir ve bu kadro kalitesini koy. Alabilir mi? Gerçekten alır. Ama bizim şu anki halimizde bunu yapabilmemiz yok. Öyle bir şey yok. Çok zor. Ha gönül ister. Bir Galatasaraylı olarak çok isterim. Çok isterim Liverpool'dan puan alalım. Artık hiç kimsenin umurunda değil artık bu boktan lig. Bu noktadan sonra Avrupa'da olabilecek bütün başarı ve vizyoner girişimler bizi çok mutlu eder yani.
Peki Galatasaray Bodo Glimt.
Net 3 puan yazman lazım. Evet sürpriz bir takım. Geçen sene de çok sürpriz yarattı. Ama yani Galatasaray gibi bu kadar tecrübeli bir takımın yani yanında esamesi bile okumaması lazım.
Bodo Glimt'i rahat geçeceğimizi düşünüyorum.
Ajax Galatasaray.
Çıkamayız oradan. Ya Hollanda takımlarından kolay kolay Türk takımları bir de Hollanda deplasmanı özellikle kolay kolay çıkamıyorsun yani mümkün değil. Güç olarak evet bir darma duman etmen lazım Ajax'ı şu anda yani takım kadro kalitesi olarak. Ama ben oradan çıkabileceğimizi zannetmiyorum yani.
Oradan da bir puan alacağımızı düşünüyorum yine. Çünkü kadromuz kötü değil.
İnşallah.
Ben
Aynı şeyden bahsediyoruz. Kral işte kadromuz iyi de oynatan yok ve o kondisyon yok. Avrupa'dan aldığında canavar olan adam gelip 6 ay sonra bizim Süper Lig seviyesinde oyun oynayabiliyor. Çünkü aldığı antrenman sadece Süper Lig'de başarılı olma üzerine.
takımıma güveniyorum.
Eyvallah. Galatasaray Union Saint Gilloise. Burada.
Onu da aynı Bodo gibi rahat geçeceğimizi düşünüyorum.
Yani o kadar rahat olur muyuz bilmiyorum da inşallah.
Monaco deplasmanı.
Son maçı izledim bu arada. Brugge maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Darma duman oldular. Biz de aynı durumdayız yani şu an hiçbir Avrupa takımıyla kafa kafaya gelebilecek bir sistemimiz yok. Galatasaray'la alakalı bir tahminde de bulunamıyorsun. Dengesizlik. Başka hiçbir şey yok.
Bundan 3 puan alacağımızı düşünüyorum.
Galatasaray Atletico Madrid.
3 puan alırız.
Atletico Madrid bir de bu arada inanılmaz kötü başladı sezona. 3 beraberlik, bir galibiyet, mağlubiyet yanlış hatırlamıyorsam şu an 5. haftanın neticesinde. Atletico Madrid'i şu anda evinde boğabilecek gücün var. Bak yine aynı şeyi söyleyeceğiz ama yani sende bende o oyunu oynatabilecek bir hoca ve sistem yok yani ne yazık ki.
Olarak Manchester City Galatasaray.
Burada olsak takımıma güvenirim ama deplasmanda oynayacağımız için belki puan alamayabiliriz yani.
İyimser kardeşim benim ben. Vallahi seni kimse yıkamaz. Aa, git git mutlu bir yuva kur. Git eşinin gözlerinin içine bak ve onu çok sevdiğini söyle. Git kızına tatlı bir babalık yap. Ponçik bir adamsın. Ailene vakit ayır. Çok sevdik biz seni. Çok sevdik.